Evet. Tesla'mın saklama alanına bakalım şimdi. Ne koymuşum? Sayalım. Gözlük. Hmm. İkinci gözlük. Üçüncü gözlük. Dördüncü gözlüğümüz şöyle. Bir tane anlamsızca AirPods koyduk. Evet, olmazsa olmaz kolonya koyduk. Bir tane parfüm. Ostium tabii ki. İkincisi yine Ostium O X. Bayağı iyi. Şöyle. Üçüncüsü yine Ostium. Aman Allah'ım. <laughs> Ostium O iki. Yine Ostium O yedi. Bu inanılmaz güzel. Şöyle bakın. Başka bir tane Vivident olmazsa olmaz. Bir de şu bokunu çıkarmışız. Şöyle bir Sleepy. En sevdiğim. Bakalım ne koymuşuz şöyle.